Evet, bu soruda önce ampermetre ve voltmetrenin davranışını devreye yansıtırız. Bir eşdeğer direnç, bir ana kol akımı buluruz. Ondan sonra tekrar öz devreye, ilk devreye dönerekten ampermetre ve voltmetrelerin değerlerini bulabiliriz. Şimdi ampermetre devrede kapalı anahtar gibi davranır. Voltmetre açık bir anahtar gibi davranır. Bunların davranışlarını şuraya çizersem, kırmızıyla çizeyim. Burada ampermetre kapalı düz tel gibi davranacak. Voltmetre de burada açık anahtar gibi davranacak. Buradan akım geçmeyecek. Akım geçmeyince ben bu devreyi sağdaki gibi çizebilirim. Hani ucu açık kablolar devrede bir işe yaramadığı için çizilmeyebilir. Sonra bir harflendirme yapsam, şuraya K desem, şurası K, K, K. Şuraya L desek, şurası da L. Şuraya da M dedim. 6 ile 3 K ve M harfi arasında kaldığı için bu ikisi seri paralel. 6, 3, burası 2 ohm yapar. Şuralar paralel. Paralel 2 ohm yapar. Bu 2 ohm yandaki şu dirence seri olacağı için burada eşdeğer direnç R eşittir 2 artı 2'den eşdeğer direncim 4 ohm olur. Evet, 6 ile 3 paraleldi 2 yaptı. Bu bulduğumuz 2 de hemen yanı başında 2 ohm var. Ona seri 2 2 daha 4 oldu. Devredeki şu ana kol akımını bulmak istersem V eşittir I çarpı R'den 36 eşittir I çarpı 4'ten I eşittir 9 amper olur. Ana kol akımı 9 amper. Şuradan 9 amper akım çıktı. 9 amper akım çıktı. Şimdi 6 ile 3 paralel olduğu için burada az dirençten çok akım, çok dirençten az akım geçmesi gerekiyor. Şimdi akımımız da K'dan M'ye doğru gidecek. Bakın KM arasında potansiyeller eşit olması lazım. Biraz zoomlayarak göstermek istiyorum. Diyelim ki şuradan 9 amperin I kadarı gitse. Bak burada potansiyel 6 çarpı i'den 6i. O zaman şuradan da potansiyelin 6i olması için KM KM arası potansiyeller eşit olmalı. Şuradan da 2'yi geçer ki 3 kere 2 6i olur. O zaman ana koldan gelen 9 amper i'ye 2i şeklinde ayrıldı. Şöyle yazarsam 9 eşittir 3i dersem i eşittir 3 amper olur. Yani şu gelen 9 amperin 3 amperi aşağıdan gider. 6 amperi üst koldan dolanır. 3 ohmluk dirençten gider. Yani burası da 6 amper olur. O zaman ampermetre zaten üst koldaydı. Bakın şu ana koldan çıkan 9 amperin şurada yazayım artık. 3 amperi aşağıdan, 6 amperi üst koldan gidecek. Şöyle 6 amper tekrar şuradan şöyle geçecek. Buradan 3 amper geliyordu. Buradan 6 amper geliyordu. Şuradan tekrar 9 amper oldu. O zaman ampermetrenin gösterdiği değer 6 amper. Şu 6'ları tikleyeyim. Voltmetrenin gösterdiği değere geldiğimizde voltmetre kolları arasında kalan yerde IR çarpımı ölçer. Voltmetrenin kolları arasında bir 3 ohmluk direnç var. Bir de 2 ohmluk direnç var. O zaman burada IR çarpımlarını ölçersem voltmetrenin ölçeceği değer 1 6 kere 3. 6 çarpı 3 artı, ben şimdi şu koldan şu kola giderken kırmızı kollar arasında giderken bir de 9 kere 2 var. 9 çarpı 2 var. 6 kere 3 18. 9 kere 2 18. 18 artı 18'den voltmetrede 36 volt ölçmüş olur. O zaman 6'ya 36 cevabımız E seçeneği gelir. İnşallah anlatabilmişimdir.